Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün sizlerle yeni bir game oyunundayız. Yani başka bir oyundayız. Minecraft oynamıyoruz bugün. <clears throat> Bugün ne oynuyoruz? Size söyleyeyim şey. G T A Sanadreas oynuyoruz bugün. G T A Sanadreas. Sizin için G T A Sanadreas çekiyorum. Görün yani. Biraz kasabilir. Uf, ne kasması be. Ölüyor la bu bilgisayar. Bilgisayar diyorum, tablet ölüyor. Evet, tıklıyorum. Tıklıyorum. Bunu istiyorum. Arabaya biniyor galiba. Şu bir binemedim. Bindim galiba. Biniyor mu? Of, arabaya binmesi. Güzel. Adamın kafası çıkıyor. Direkt direğe tosladık. Kesin reklam çıkacak. Ondan basayım. Demedin mi? Bas şuraya. Skip skip skip. Ben skip diyor. İstemiyoruz abi böyle şeyler ya. Çıkarım ağzına. Hadi öleceğiz. Yalnız canımız hiç gitmiyor. Nerede lan o? Of, iki tane birden. Bok gibi oynadım ben de. Hacı sen ne yapıyorsun? Bir dakika, oyun kastı. Sıçtı oyun ağzımıza.
Sıçmıştım, sıvazladım. Çıkıyor muyuz şimdi? Başka yerde adam yok ki. Acaba kasmayı düşünemiyorum ha. Başka yerde adam yoktur büyük ihtimalle. Biri mi sıkıyor bana mı? Aha varmış. Şu yavşak. Oha, duvarın içine girdim. Hem de iki tane yerde varmış. Bu yavşak canlanmış mı ne? Şurada bir yavşak var. <clears throat> Bu videoyu ne olursa olsun atacağım. Geber amına. Yanlış, biz Süpermen'iz ha. Şeylerin içinden geçiyoruz. Yine reklam. Yürüyüşü de acayip ha. Oha, duvarın içine geçiyor. Geçiyor. Duvarın içine geçiyor. İn aşağı yavşak. Uf, şu araba güzelmiş. La arabaya bin. Ya yavşak adam. Uf. <clears throat> Kaç dakika olmuş? dokuz dakikada falan bırakacağım. Yalnız arabanın içinde kimse yok ya. Ama araba güzel ha. Yalnız kasması güzel olacak. Bir tane daha görev yapsak mı?
Yuh artık kasmaya bak ama koyayım ya. Köpek gibi kasıyor. Ne diyor bu şimdi? Acepti. Yalnız İngilizcem çoktur ha. Clash of Clans. Dur ben şuradakine gideceğim. Bunun yanında var mı bir tane? Hah, var. Car diyor. Araba diyor la bu. Var benim arabam. Bir dakika, ben arabaya nasıl bineceğim? Ne yapacak on? Level up diyor la bu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle oyunlar gelmesi gelmesini istiyorsanız ee, beğenmeyi, like at, beğenmeyi, like atmayı aynı şey. Like atmayı, paylaşmayı unutmayın. Görüşürüz.